Açıyorum öngörüyü.
Ne öngörüsü açacağım bu sefer?
Bu sefer Windows açacağım.
Windows.
Aynen, bu sefer Windows.
Bu da bizim Kennen arkadaşlar. Güzel bir Kennen ya aslında bu Kennen. Ben bayağıdır da Kennen oynadığımı hatırlamıyorum chat. Bakalım. Yone, Yasuo, Sejuani'ler havada uçuşuyor. Yanında da Samira var abi, zıplatmalı bilmem ne. Bizim takıma AP lazım diye sırf Kennen aldım. Swain'le Kennen arasında kaldım ama
Yalnız pikin çok güzel oldu. Karşı full melee yok edeceksin.
o yüzden Conqueror alasım vardı da Electrocute yaptık. Conqueror da güzel olurmuş.
Çok iyi oldu pikin.
Abi bir biceps göster.
Olur.
Biceps. Oğlum var lan.
Kas kas.
Kaan bu leash'i atmadı değil mi?
Onu görmedim diyeyim sana.
Tamam. Kaan'ım böyle Yone Sejuani kombosu olduğu için hani dikkat etmemiz lazım.
Atmadı ya galiba.
Adamların 2x'i güçlü early game'de. Double, double melee'ler öperler yani.
Adam range'ini çok güzel koruyor yani.
Gayet iyi gidiyoruz şu an. Direnerek takılıyor işte. Doran shield'ı da almış Kaan. Onu zor kesersin yani.
Kaan'ım ward'unu at artık. Aha.
Kanka öldüm galiba ya Furkan.
Öldün kanka.
Of Seju ya of. Bot alacağım. Bir tane de pink ward çekelim. İlk item Zhonya'lı bir şey mi yapsak? Burası adamlar hem full AD'ler hem de bu Sejuani'nin her gankini öleceğim kanka.
Ay ay ay.
Bunun kaçarı yok Kennen Yone. Seju bilmem ne mahvedecekler.
Kaçarı vardı da şu an yok. Şu an yok ama normalde vardı. Dur bakalım. Şu an top crab alıp bir daha gelebilir. Geliyor.
Şimdi kötü oldu işte.
Dans et ya sen onları. Ben götündeyim çünkü.
Kanka adam oynatmamaya kararını verdi ya bu lane'e.
Yürü yürü.
Seju çalıda.
Tamam geldim.
Seju'ya dalsak. Stun attım.
Onu lose'larsınız bence.
Yok yok.
Yani
Ama burayı bırak kanka. Freeze atalım azıcık istiyorsan.
tamamdır tamamdır.
Oy.
Ben bir daha geleceğim buraya Kaan'ım. O lane'i resetlemesi lazım o adamın.
Resetleyecek ama kanka ben tanklayamayabilirim.
Kanka geldim.
Stun'ı koydum. Of kanka helal lan.
Tertemiz. Döndüm ben. Çok iyi.
Comeback oldu.
Kanka ulti yok. Kanka adam darlıyor işte beni.
6 oldun şu an ama. Oğlum adamın canı gitmiyor.
Base gerekiyor abi. Adamda item avantajı var Merdo.
Yürümekteyim. Bak kanka buradayım. Bana bak sudayım. Geldim.
Tamam.
Çok güzel be Kaan'ım.
Helal oğlum.
Of.
Hemen resetleyelim.
Şimdi Bingo'da neler neler alacağım. Bir base'imi atayım da güzelce ne. Şu build'i yapıyorum.
Tamam.
Şu ikisi bence güzel bir base atış şeysi. Ben böyle full... Oğlum adam yine gitti.
Abi.
Yapma Johnny. Geldi. Lütfen gitme bir daha oğlum, oyna işte.
Kanka fışkırtma çekiyor ya bize.
Tamam oynuyor herhalde.
Öldürürsünüz.
Öylesine öylesine öylesine.
Tamam.
Öldürürsün Furkan lan.
Yok yok öldüremem kanka.
Stun.
Tamam öldü öldü.
Helal kanka.
Adam çok overextend oynuyor.
İntledi biraz adam.
Öldürürsünüz bunu ya.
Aynen aynen. Sejuani botta.
Tamam, Seju yokken bir şeyler aslında deneyebiliriz arkadaşlar burada bence. O adam deneyebilir miyiz?
Ne yapıyor la bu?
Adam bir anda intledi.
Çok rahat.
R'yi tutsa kesermiş ama.
Koyayım adamın hareketi bak.
Minyonları da kesiyoruz. Biraz da plate abi şuradan. Item bitene kadar.
<laughs> Elwind Yonesi diyen var.
7 saniye Yone'de teleport var mı? Eğer yoksa 2 saniye sonra bir wave daha alacağız. Varmış. Baba kaçar. Baba bir anda kaçar. Şunu çekelim ya da Zhonya'yı mı bitirelim?
Kanka bu adam Zhonya alacağın kadar iyi oynamıyor ya.
Değil mi? Ya önce Protobelt'i bitirelim ya. Zhonya'yı alsak ama çok avantaj sağlardık.
Bence de.
Ultisine bas, 3. Q'suna bas, Seju'nun ultilerine bas. Çok iyi item Zhonya şu oyun. CS'imiz falan az kalmış ya chat.
Darladı ama adam sürekli.
Evet.
E'lerle me'lerle.
Buraya bir SS ping'i atalım da. Aa, adam mid'e gitmiş. Hemen itiyoruz. Seri kuleye vuruş. Yone şu an
Tapa tekrar
Sen ne yapıyorsun?
tapa geliyor mu?
kayacak. Evet.
Ben de onu darlıyorum arkadaşlar. Hani minyon almasın diye.
Aynen CS'lere vurdurtmazsan kanka yenersin bence bu maçı.
Adam base'e gitti galiba ya. Gitti gitti. Tamam, bu adam base'de. Gitmemiş koyayım. Ne oluyor oğlum? Herkes öldü oyunda.
Okey.
Öldü adam yine.
Ölmedi kanka adam nasıl ölmedi koyayım? Adam bir canla falan yaşadı kanka.
Oğlum.
Samira'nın W'ları, Samira'nın W'su atağımın gidişini engelledi kanka sanırım. O yüzden ölmedi adam.
O tatsız olaylar oldu.
Samira gelip W'yu açtı. Neyse.
Flash'ı adama atsana.
Bu oyunun uzayacağını düşünüyorum ben bayağı ya. Bu oyun uzun bir oyun bizi bekliyor gibi hissettim. Hemen bota koşalım chat. Yone böyle itemları çekince onu ben yenemeyeceğim de. Samira'da da şu, of, herkeste Immortal Shield Bow var ya. Herkeste aynen.
Immortal'dan sonra Yone'yi yenemez.
Samira'da da var, Yasuo'da da var. Hepsinde var kanka yani.
Morello alabilirsin aslında.
Diyorsun.
Üçüncü, dördüncü item.
Mantıklı.
Herkes Shield Bow almış. Sizde kalacak adam da yok.
Kanka buradayım ha.
Tamam. Sejuani ultisi yok. Yumi'nin ultisi yok. Kanka çıkalım.
Of. Nasıl çıkalım lan?
Kanka yani biz gelemiyoruz oraya. O yüzden çıkalım.
<laughs>
Yazık.
<laughs> Ulan ya.
Yazık koyayım ya. Yanımda da Zed böyle eline almış iki tane bıçak Wolverine pençesi yarayacakmış gibi duruyor. Bakayım adam olmasa bari çıkar giderdik ya. Çok bunları öldürecek bir Kennen damage'ine sahip olmayacağız sanırım biz bu oyun. Şöyle bir damage'imiz olur. Adamları aynen yardımcı stun atan Kennen olacağız galiba.
Yardımcı bir Kennen olacaksın sen kanka. <laughs> Evet. Bunları öldürecek DPS Furkan'da var aslında. Oğlum nasıl yarıldınız bir anda bottan lan?
Yok Furkan.
Ya sadece bir kişi falan lazım ya oynamak için bana.
Abi insanların bir şey yapması gerekiyor ya. İnsanlar. 10 saniye ultim. 5 saniye ultim. Kanka çıktım. Çıkmam gerekti.
Yok.
Bitti çünkü. Ultiyi bastım çıktım kanka.
Yok ama mid lane'imiz yok kanka. Hani yapacak hiçbir şey yok. Adam DC oldu ve toparlayamadı.
Bu da lose galiba.
Dilenerek de mi kazanamayız? Bence bir şansımız var oğlum.
Bence kazanırız.
Daha dakika 19 ama.
Bence de full adamlar full AD ama hani toparlayamıyoruz. Yani Zed'in güçlenmesi lazım. Aha çok güzel. Bir stun daha. Helal oğlum. Ölsün o ama.
Kanka tamam. Olacak ya olacak. Ama kasması lazım milletin.
Bence de olacak.
Özellikle şu Zed denen aptal. Ya şu nasıl bir şey abi?
Kanka ben iyi durumdayım. Şimdi Dead Dance aldım mı?
Ya aslında ben de güzel durumdayım. Sadece CS falan az yani. Ama karşıdakine ne bu oyunda?
Abi bak şu oyunda bak şimdi. Kanka Yuumi var, Moonstone'u var tamam mı? İki tane üç tane Immortal var.
Ben alacağım Morello. Ben alacağım onu da.
Acilen size Morello gerekiyor şu oyunda.
Kanka çıktım ben.
O zamana kadar fight dahi yapamazsınız yani.
800 golda ilk Morello alayım o zaman. Hani bottan önce Morello'yu bir alayım ben. Şu Zed'in etrafında oynamasam mı Furkan? Adam bir boka yaramıyor. Dilencilik bonuslarımız falan.
Aha. Çok güzel hadi.
Öldüm direkt. Zhonya da basamadım.
Kanka yapma ya. Canlara bak.
Ver FF'i çıkalım kanka o zaman ya şu oyundan. Midimiz AFK'ydı chat. O yüzden oyun bir anda tepe taklak gitti.
Yani şimdi ben öngörüyü ne yapayım?
Midemiz AFK'ydı.
Bence bunu öngörüleri bir şey yapmayalım çünkü bu oyun sayılmasın abi. Vallahi sayılmasın.
Tamam.
Adam AFK.
Arkadaşlar öngörüyü siliyorum. Puanlarınızı iade ediyorum. Öngörü iptal oldu.
Bir oyun Furkan'a otofil kalır. Oyunu vurdururuz. Yararlar ikiye bölerler. Bir oyun böyle karşıya Yone Yasuo kombosu gelir. Zed'imiz AFK olur kanka bu sefer de.
Hak GG falan değil chat. Yani anla ki adam DC oldu, ne yapalım?
Ultini alınca girebiliriz istersen de. Çok güzel.
Stun'ı koydum.
Milleti kesiyoruz aslında da.
Kanka ben vuruyorum.
Kanka oyun zor, oyun zor.
Bir şeyler oluyor burada. Ben bunu 1v1 kesemem değil mi? Büyük ihtimal kesemem.
F F F F at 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 at.
<laughs> Oğlum delirme lan, sakin ol.
Kesermişim.
Furkan senin o vatoz ne yapıyor ya? Hadi artık. <laughs> Ne zaman güçleniyor?
Kanka 12-4'üm ben vuruyorum zaten.
Aslında işe yarıyor.
Mid yok yok. Orta koridorumuz yok.
Belki adam kasar diyeceğim de artık polyannacılık oynamak istemiyorum kanka. FF'e de no veriyorlar. Oyuna hapsolduk bir anda. Kanka o zaman gel sen de Yone'yi keselim Furkan. Madem takım arkadaşlarımız kazanacağımıza inanıyorsunuz.
Olur kanka. Sağ sol yapıyor.
Chat de inanıyor madem kanka. Chat'ten bir kişi bile inanıyor mu bilmiyorum ama gel şuna dalalım.
Aha.
Bak ultiledi.
Oğlum Furkan çok iyi vuruyor ha Furkan. Bu oyunu sen taşırsın taşırsan.
Kanka aldık. Yasuo Yasuo.
Oğlum her ultiye girme.
Seju. Yuumi. Kanka Baron. Oğlum bir anda döndü.
Kanka ben
Oğlum her ultiye gir, <laughs> her ultiye girme Furkan, mal mısın?
kanka zaten fight bitmiş, eğleniyorum ben.
Base'e gitmem lazım. Kanka ben base, ben base, ben base, ben base.
Tamam tamam, biz alırız biz alırız.
Ben base, ben base, ben Nexus, ben Nexus.
Oğlum oyun bitiyor.
Kanka tutarsın tutarsın. Bu Nash önemli yani, gidemem. Allah, adamlar tipi atıyor.
Kanka o Nash'i mutlaka. Alamadık mı?
Alamıyoruz kanka.
Şu an yine alamaz mısınız?
Geçti kanka.
Nash'i alamadık. Morello bitti bu arada. Şansımız var. Of.
Daha çaldım.
Helal oğlum. Furkan. Oğlum Furkan helal. Vallahi helal olsun sana oğlum.
Oh, let's go man.
Buradan da bu kuleyi aldım size.
Double kill tree. Furkan artık şey yap.
Evet, burayı da alalım.
Tank kas biraz.
Kanka şey kasın. Dead Dance C'yi alıyorum şimdi.
GA aynen.
Adamlar baron alıyor olabilir mi şu an acaba? Ben bir barona pink ward atayım.
Kanka 4 kişi öldü, kim alacak?
Yok, pink ward atalım. Vision alalım yani orada.
Biz alalım.
Alamayız bence ama istiyorsan deneyelim.
Kanka sen beni tanımıyorsun galiba.
Oğlum siz demin baron almadınız mı? Bir daha mı çıktı?
Yok kanka, bir daha çıktı.
<laughs> Alın şu baronu.
Geliyorlar Furkan. Bu satış olabilir ya. Vallahi satış geldi.
Ya bitireceğiz.
Bitireceğiz mi? Bitir bari.
Satış falan değil.
Bitireceğiz kardeşim. Yapacak bir şey yok. O baronu al var ya, 3 dakika boyunca ultidesin.
Tamam.
Üf kanka var ya.
Belki daha fazla kanka.
Burada durup takım arkadaşlarımıza bir teleport atsak. Arkalarına bir flank teleportu atıp böyle güzel bir ulti basmak istiyorum ya.
Olabilir olabilir. Bak şurada bir board'umuz var.
Fight'ları kazanırsınız gibi geliyor bana artık.
Aha kanka.
Gireceğim. Kanka bak çok güzel girdim gibi.
Aldık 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 aldık.
Seju'ya mı şey Samira Samira. Samira. Tamam aldık aldık.
Kanka helal. Seju yaşıyor.
Kanka o Seju'yu tutuyor mu? Bitir bitir bitir. <laughs> Kazandık.
Bitiremeyiz, wave yok ama deneriz yani.
Lan ne wave var işte kanka, gel.
Lan o 2 milyonla biter o oyun.
Tamam, o minyonlar ölmesin.
Aynı.
O 2 milyonla biter oyun.
Ben nasıl tut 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 tut
Oğlum o nasıl bir vuruş? Oha.
tut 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 tut.
Oho.
<laughs> Çok güzel
Bak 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 şimdi.
Bu minyonları sakın öldürtme.
gözükmüyor mu animasyonu?
Kanka. Tut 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 tut.
Tamam bitti.
Bu oyun bana yazar mı?
Yazar yazar ya.
Yazdı yazdı.
Direkt taşıdın bunu.
Helal.
Az daha FF'ten dönüyordu. Oğlum bu char senin oynadığın char bayağı güçlü bu arada galiba.
Kanka.